Herkese merhabalar. Öncelikle şunu belirtmeliyiz ki insan sosyal bir varlıktır. Gün içerisinde yaşadıkları olaylardan olumlu veya olumsuz bir şekilde etkilenebilmektedir. Önemli olan nokta bu yaşantılarımız karşısında nasıl bir duruş sergileyebildiğimizdir. Müslüman olsun veya olmasın, hiç kimse bize bu dünya hayatında hastalıklardan, kazalardan, belalardan, musibetlerden uzak bir yaşantı garanti etmemiştir. Biz bu dünya hayatını üzüntüsüyle, kederiyle, hüzünleriyle birlikte kabul etmemiz gerekir. Eğer bu kabullenmeyi kendi içimizde, benliğimizde yapamazsak, dünya hayatında karşılaştığımız birçok sıkıntılarımızda, dertlerimizde zorluklar yaşarız ve aşması gereken engelleri aşmakta zorlanabiliriz. Bununla birlikte elbette bizler de yaşadığımız olaylar karşısında maddi veya manevi tedbirleri almamız gerekmektedir. Ben de bugün sizlerle sıkıntılardan kurtulmamıza yardımcı olacak on beş maddelik tavsiyelerimi paylaşacağım. Hadi başlayalım o zaman. Madde bir. Sıkıntıya düştüğümüz anlarda Eûzü Besmele çekerek Allah'a sığınmalı, La havle ve la kuvvete illa billah diyerek Allah'tan yardım istemeliyiz. İkinci maddemiz. Boş vakitlerimizin olmaması gerekir. Elimizden geldiği kadar zamanı verimli kullanıp kendimizi geliştirmeliyiz. Gün içerisinde ibadetlerimiz dışında kendimize meşgale bulacak birçok işler bulabiliriz. Bu şekilde hem zamanı verimli kullanmış oluruz hem de kendimizi gerçekleştirebilmek adına önemli adımlar atmakta gayret gösterebiliriz. Çünkü şeytan boş insanları daha çok sever. Üçüncü madde. Sosyal medya ve televizyon kullanımını azaltmalıyız. Özellikle bizi strese sokan ve üzüntüye boğan ana haber bültenlerinden uzak durmalıyız. Dördüncü madde. Akraba ziyaretlerini ve eş dost sohbetlerini artırmalıyız. Çünkü insan duygu ve düşüncelerini, yaşadıklarını, hislerini paylaştıkça rahatlar. Altıncı madde. Düzenli yürüyüş ve spor yapın. Bunun sizin zihninizin ve ruhunuzun rahatlamasına büyük katkısı olacak. Madde yedi. Hayır işlerini artırın. İnanın kalbinizin ve ruhunuzun huzurla dolmasına vesile olacak. Sekizinci madde. Anne ve babalarınızın dualarını alın. Unutmayın ki Allah'ın rızasından sonra anne babanın rızası gelir. Madde dokuz. Hayatta değişiklikler yapın. Mekan değişikliği, iş değişikliği, yer değişikliği veya kendi imkanlarınız ölçüsünde geziler düzenleyin. Onuncu madde. Günlük tutun.
Olumlu veya olumsuz sizi etkileyen olayları bir deftere yazın. İnanın bu sizi rahatlatacak ve ruhunuzun ferahlamasına ufak da olsa bir katkısı olacaktır. Madde on bir. Dertlerinizi herkesle paylaşmayın. İnsanın arkadaşları çok olabilir ama dostu bir veya iki tane olmalıdır. İçinizden geçenleri sadece onlarla paylaşın. Güvendiğiniz ve güvende olduğunuz kişilerle. Madde on iki. Günlük sesli Kur'an okumaya çalışın. Gücünüz nispetinde beş sayfa, on sayfa, yirmi sayfa günlük Kur'an-ı Kerim okumalarınız, zikirleriniz olsun. Ve bu okumaları yaparken kulağınızın işiteceği seviyede sesli okumaya çalışın. Ruhunuz ferahlayacak, gönlünüz okşanacaktır. on üçüncü madde. Şiir, hikaye ve denemeler yazmaya çalışın. Dertlerinizi beyaz kağıtlara aktarmaktan çekinmeyin. on dördüncü madde. Uyku düzenine dikkat ediniz. Çünkü uyku düzeniniz günlük hayatınızın yaşam kalitesini olumlu veya olumsuz etkileyecektir. on beşinci ve son maddemiz. İbadetlerinizi artırın. Farz ibadetlerimizi zaten yapmamız gerekiyor. Sıkıntılı ve dertli olduğumuz dönemlerde dualarımızı, zikirlerimizi, Allah'a yakarışlarımızı artırabiliriz. Yaşadığımız sıkıntılar, üzüntüler bizi Allah'a yaklaştıracak vesileler olsun.